Günaydın arkadaşlar. Balkonumda çay içerken aklıma geldi, bir video çekeyim dedim. Yalnızım, babamla ikimiz. Torunlarım tatilde, çocuklarım tatilde. Kuşlar gelmesin diye çok geliyorlar. Onlara da zarar vermek istemiyorum. Böyle kendimce bir şeyler düşündüm. Rokalarım, domateslerimden koparıp yiyorum. Çiçeklerim, nanelerim, maydanozlarım büyüyor. Koparıyorum. Burada da çilek ektim. Fidelenecek az kaldı. Maydanozları taze taze koparmak çok güzel. Siz bu videoyu seyrederken ben de çayıma devam edeyim. Herkese iyi günler, huzurlu mutlu günler. Hoşça kalın.